Size finansal bolluğun daha çok çalışmakla, daha fazla tasarruf etmekle veya bir sonraki büyük fırsatı kovalamakla neredeyse hiçbir ilgisi olmadığını söylesem ne derdiniz? Ya size, aradığınız o ezber bozan zenginliğin, aslında her sabah, daha yataktan bile kalkmadan önce, sadece 60 saniye içinde kilitlendiğini veya kilidinin açıldığını söylesem? Bu kulağa saçma gelebilir. Çünkü bize sürekli tam tersi öğretildi. Ama ya herkesin gözden kaçırdığı bir psikolojik sır varsa? Muhtemelen her şeyi denediniz. İçi boş hissettiren pozitif olumlamalar, sadece toz toplayan vizyon panoları, sizi sadece tükenmişliğe ve hayal kırıklığına götüren o sonu gelmez koşuşturmaca. Sanki sürekli bir duvara çarpıyormuş gibi hissediyorsunuz, değil mi? Sanki bolluk evreni başkaları için işliyor da size gelince kapılarını kapatıyor gibi. Sorunun sizde olmadığına, sadece yanlış anahtarı kullandığınıza inanıyorum. Sorun çabanızda veya arzunuzda değil. Sorun, her sabah zihninizi farkında olmadan kıtlığa programlamanızda. Ancak, ünlü psikolog Carl Jung'un bilinçaltının derinliklerine dair çalışmalarından esinlenen, neredeyse hiç kimsenin bilmediği 60 saniyelik bir teknik var. Bu, pozitif düşünmekten çok daha öte bir şey. Bu, beyninizin işletim sistemine girip, onu zenginliği ve fırsatları size çeken bir mıknatıs olacak şekilde yeniden programlayan hassas bir komuttur. Herkesin gün içinde, farkında bile olmadan, finansal kaderini şekillendiren gizli bir anı vardır. Bu an, adeta bir altın saat gibidir ve günün ilk birkaç dakikasında gizlidir. Bu değerli zaman dilimi, bilinçaltınızın kapılarının sonuna kadar açık olduğu, telkinlere en savunmasız olduğu o büyülü andır. Zihniniz, günün geri kalanının enerjisini ve frekansını belirleyecek olan ilk tohumun atılmasını bekleyen verimli bir toprak gibidir. Bu anın gücünü anlamak, bolluk ve bereketi hayatınıza çekmenin ilk adımıdır. Bu özel durum, bilimsel olarak hipnopompik durum olarak adlandırılır. Yani uyanma ile tam bilinçlilik arasındaki o hassas geçiş anı. Tam da bu anda, zihninizin rasyonel bekçisi henüz tam olarak uyanmamıştır. Bu da bilinçaltınıza doğrudan bir erişim yolu açar. Bu, zenginlik ve bolluk frekansını ayarlamak için eşsiz bir fırsattır. Zira bu anda ekilen her düşünce, gün boyunca filizlenmeye başlar. Bu psikolojik sır, çoğu insanın gözden kaçırdığı, ancak hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir potansiyele sahiptir. Günün ilk düşüncesi, o günkü yolculuğunuzun dümenini belirler. Eğer güne endişe veya şüpheyle başlarsanız, farkında olmadan bu düşük frekanslı enerjiyi gün boyu kendinize çekersiniz. Bu, zihninize kıtlık tohumları ekmek gibidir. Öte yandan, güne şükran ve beklentiyle başlamak, zenginlik ve fırsatlarla dolu bir gerçekliği kendinize çekmek için zihninizi programlar.
Bu, günün geri kalanının duygusal tonunu belirleyen kritik bir seçimdir. Düşünün ki, bir sabah gözlerinizi açtınız ve aklınıza gelen ilk şey, bugün harika fırsatlar beni bekliyor oldu. Bu basit düşünce, anında yüksek bir duygusal enerji yayar ve sizi olasılıklara karşı daha açık hale getirir. Şimdi, tam tersini hayal edin. Gözlerinizi açar açmaz yine mi o faturalar diye düşünüyorsunuz. Bu düşünce, anında bir stres ve daralma enerjisi yaratır. Bu da zihninizin bolluk kapılarını daha açılmadan kapatmasına neden olur. Bilinçaltınız iyiyi veya kötüyü yargılamaz. Sadece ona verilen komutları uygular. Ona sürekli olarak para zor kazanılır veya hiçbir zaman yeterli olmuyor gibi mesajlar verirseniz, bu inançları sizin gerçeğiniz haline getirmek için çalışacaktır. Zenginlik bilincini geliştirmek için bu programlamayı bilinçli olarak değiştirmek gerekir. Bu, zihninizi bolluk ve refahı doğal bir durum olarak kabul etmesi için yeniden eğitme sürecidir. Bu, kilidini açmanız gereken temel bir adımdır. Bu nedenle, o ilk anlardaki zihin durumu, sıradan bir pozitif düşünce egzersizinden çok daha fazlasıdır. Bu, varlığınızın en derin seviyesini, evrenin sunduğu sonsuz zenginlik akışıyla hizalamakla ilgilidir. Bu, sadece düşüncelerinizi değil, aynı zamanda duygusal enerjinizi de yönetme sanatıdır. Bu psikolojik sırrı anladığınızda, kaderinizin kontrolünü elinize alır ve bolluk frekansını bilinçli olarak seçmeye başlarsınız. Bu, hayatınızdaki zenginliği ve başarıyı yeniden tanımlayacak bir güçtür. Her sabah size sunulan bu fırsat, hayatınızın gidişatını yeniden yazmak için boş bir sayfadır. Zihninize hangi tohumu ekeceğinizi seçme gücü tamamen sizdedir. Bu bilinçli seçim, gün boyunca karşılaşacağınız olayları, insanları ve fırsatları etkileyecek bir dalga etkisi yaratır. Bu, zenginliğe giden yolun kilidini açmak için ilk ve en önemli adımdır. Zihninizin bu en verimli anını, en yüksek potansiyelinizi gerçekleştirmek için kullanın. Ne var ki, bu inanılmaz gücü bilmek tek başına yeterli değildir. İnsanların %99'u, her sabah uyandıklarında, bu altın fırsatı farkında olmadan sabote eden ve bolluk kapılarını sıkıca kapatan neredeyse otomatik bir hata yapmaktadır. Bu basit ama yıkıcı alışkanlık, zenginlik enerjisini daha başlamadan yok eder ve pek çok kişinin neden sürekli bir kıtlık döngüsü içinde sıkışıp kaldığını açıklar. İşte o bahsettiğimiz kritik hata, o altın sabah saatlerini sabote eden ve bolluk kapılarını kapatan o yaygın alışkanlık. Uyanır uyanmaz telefona sarılmak. Bu, neredeyse düşünmeden yapılan, birçoğumuzun farkında bile olmadığı bir reflekstir. Oysa bu basit hareket, zihnin o verimli ve sakin halini bir anda dış dünyanın kaosuyla doldurur.
Kendi zenginlik senfoninizi bestelemek yerine, gününüze başkalarının gürültüsünü dinleyerek başlarsınız. Bu, enerjinizi daha ilk andan itibaren tüketen bir eylemdir. Telefona uzandığınız anda olan şey, zihninize adeta bir kirlenme operasyonudur. Gelen kutunuzdaki acil iş e-postaları, sosyal medyadaki başkalarının mükemmel hayatları veya haberlerdeki olumsuz başlıklar. Bunların hepsi, zihninizi anında bir reaksiyon ve stres moduna sokar. Sakin ve yaratıcı bir enerji alanından çıkıp, savunmacı ve endişeli bir duygusal duruma geçersiniz. Bu, bolluk frekansıyla tamamen zıt bir titreşimdir ve zenginlik mıknatısınızı tersine çevirir. Bu durumun duygusal bedeli oldukça yüksektir. Vücudunuz anında stres hormonu olan kortizol salgılamaya başlar. Savaş ya da kaç tepkisini tetikler. Bu biyolojik durum, sezgilerin fısıltılarını duymak veya evrenin sunduğu fırsatları fark etmek için gereken o sakin ve alıcı ruh halinin tam tersidir. Refahı ve bereketi hayatınıza davet etmek için kapıyı aralamak yerine, onu korku ve endişeyle sürgülemiş olursunuz. Zenginlik, stresli bir zihinde barınamaz. Zihninizi şafak vaktinde sakin, berrak bir göl olarak hayal edin. Telefonunuzu elinize almak, o göle bir avuç taş atmak gibidir. Stresin ve dikkatin dağılmasının yarattığı dalgalanmalar, yüzeyin hemen altında yatan zenginlik ve fırsat yansımalarını görmenizi engeller. O berraklık kaybolduğunda, günün potansiyelini de kaybedersiniz. Gerçek bolluk, ancak zihnin bu sakin sularında görülebilir hale gelir. Bu nedenle bu berraklığı korumak, kilidini açmanız gereken ilk kapıdır.
Bu reaktif durum, refahın akışını doğrudan engeller. Çünkü yeni zenginlik fikirlerinin aktığı kanallar olan sezgi ve yaratıcılığı kapatır. Zihniniz zaten başkalarının acil durumları ve dramalarıyla meşgulken, ilham dolu düşünceler alamazsınız. İşte bu, birçok başarılı insanın özenle korunduğu bir psikolojik sırdır. Sabah enerjilerini her şeyden önce korumak. Onlar, kendi zihinlerinin efendisi olmadan, dış dünyanın efendisi olamayacaklarını bilirler. Örneğin, bir kişi uyanır uyanmaz telefonuna bakar ve patronundan gelen stresli bir e-postayı görür. Artık bütün günü o sorunun çerçevesinde şekillenir. İşe savunmacı ve problem çözme modunda gider. Bu sırada kahve sırasında ona milyon dolarlık bir fikir verebilecek o sıradan sohbeti kaçırır. O günün potansiyelinin kilidini açmayı başaramamıştır. Çünkü zihnini daha ilk andan başkasının önceliklerine teslim etmiştir. Bu alışkanlığı kırmak, sabahınızı ve dolayısıyla finansal kaderinizi geri kazanmaya yönelik ilk aktif adımdır. Bu, kendi enerjinizi dünyanın taleplerine teslim etmeden önce onu korumayı seçmekle ilgilidir. Unutmayın ki, gerçek zenginlik dış koşullardan önce kendi iç dünyanızda ustalaşmakla başlar.
Zihninizin kontrolünü elinize almak, bolluk ve refahı hayatınıza çekmek için atabileceğiniz en güçlü adımlardan biridir ve bu tamamen sizin seçiminizdir. Ancak bu yıkıcı alışkanlıktan kaçınmak, savaşın sadece yarısıdır. Zihni boş bırakmak yeterli değildir. Onu doğru şekilde programlamak gerekir. Asıl sihir, bu zararlı alışkanlığın yerine ne koyduğunuzda yatar. Her şeyi değiştirebilecek, gününüzü bolluk ve zenginlik için bilinçli olarak programlayacak basit, güçlü ve sadece 60 saniye süren bir ritüel bulunmaktadır. Bu ritüel, o kayıp enerjiyi geri kazanmanın anahtarıdır. Telefon tuzağından kaçındıktan sonra, o değerli boşluğu odaklanmış niyet adını verdiğimiz güçlü bir ritüelle doldurma zamanı gelmiştir. Bu, gününüzün efendisi olmanızı sağlayan, sadece 60 saniyenizi alacak basit ama derin bir tekniktir. Yataktan kalkmadan hemen önce, gününüzün enerjisini bilinçli olarak şekillendirmek ve zenginlik frekansını ayarlamak için kendinize bir dakika ayırın. Bu, reaktif bir kurban olmak yerine, gününüzün yaratıcısı olmayı seçtiğiniz andır. Bu basit eylem, bolluk kapısının kilidini açar. Ritüelin ilk adımı, 3 derin nefes almaktır. Gözleriniz hala kapalı iken, yavaşça ve derin bir şekilde burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan verin. Bu sadece ciğerlerinizi oksijenle doldurmakla ilgili değildir. Bu, sinir sisteminizi sakinleştirmek, içsel kaosu susturmak ve bedeninize ve zihninize ben buradayım ve kontrol bende mesajını göndermektir. Bu basit eylem, sizi uyku halinden, farkındalık dolu bir uyanıklık durumuna geçirerek günün ilk zaferini kazandırır. İkinci adım, samimi bir şükran duygusuyla bağlantı kurmaktır. Bu, büyük, ulaşılamaz şeyler için şükretmek değil, basit ve o an elinizde olan bir şey için gerçek bir minnettarlık hissetmektir. Belki de yatağınızın sıcaklığı, nefes alıyor olmanızın mucizesi veya odanızın sessizliği. Bu eylem, duygusal frekansınızı anında bolluk ve zenginlik seviyesine yükseltir. Çünkü zaten sahip olduğunuz zenginliği tanıdığınızda, evrene daha fazlasına hazırım sinyalini gönderirsiniz. Bu, temel bir psikolojik sırdır. Örneğin, içinizden sessizce bu sıcak ve rahat yatak için şükrediyorum veya yeni bir güne uyanma fırsatı için minnettarım diyebilirsiniz. Önemli olan kelimeler değil, o kelimelerin ardındaki samimi duygusal enerjidir. Bu his, kalbinizde bir sıcaklık yaratmalı ve yüzünüze hafif bir tebessüm getirmelidir. Bu, zihninizi kıtlık modundan çıkarıp, mevcut anın zenginliğini takdir etme moduna geçiren güçlü bir anahtardır. Ve son adım, güçlü bir refah beyanı.
Bu, gün için belirlediğiniz tek ve güçlü bir niyet cümlesini yüksek sesle söylemektir. Bugün, zenginlik ve fırsatlar bana kolayca ve zahmetsizce akıyor gibi bir cümle olabilir. Bunu sesli olarak ifade etmek, düşünceye fiziksel bir form kazandırır ve bilinçaltı zihninize ve evrene net bir komut gönderir. Bu, o gün deneyimlemek istediğiniz gerçekliği programlamak, zenginlik için bir niyet belirlemektir. İşte size kullanabileceğiniz birkaç güçlü örnek. Ben bir para mıknatısıyım ve bolluk her yönden bana gelir. Ya da bugün her etkileşimimde neşe ve zenginlik görmeye ve kabul etmeye açığım. Kendi cümlenizi de yaratabilirsiniz. Önemli olan size güç ve olumlu bir beklenti hissettirmesidir. Bu beyan, gün boyunca zihninizin odaklanacağı bir çapa görevi görür ve potansiyelinizin kilidini açmak için bir tetikleyici olur. İşte 60 saniyelik sihirli formül. Kendinizi merkezlemek için 3 derin nefes, enerjinizi yükseltmek için bir anlık şükran ve odaklanmanızı yönlendirmek için sesli bir beyan. Bu basit sıralama, günün geri kalanında bolluk akışının kilidini açmanın en etkili yollarından biridir. Bu, istediğiniz duygusal ve finansal gerçekliğin proaktif bir şekilde yaratılmasıdır. Zihninizi, gün boyunca sizin için çalışacak şekilde programlamanın en kestirme yoludur. Peki, bu kulağa hoş gelen bir dilek tutma ritüeli mi sadece? Yoksa bu basit 60 saniyelik eylemin, beyninizi zenginliği fark etmesi için gerçekten programlamasının arkasında bilimsel bir neden var mı? Bu yöntemin ardındaki sihrin sadece ruhsal değil, aynı zamanda insan beyninin en derin ve en güçlü mekanizmalarından birine dayandığını öğrendiğinizde şaşırabilirsiniz. Bu mekanizma, bir kez anlaşıldığında, gerçekliğinizi nasıl filtrelediğinizi tamamen değiştirir. Sabah ritüelinin arkasındaki güç, sadece bir inanç meselesi veya boş bir temenni değildir. Bu, beyninizin çalışma şekline dayanan somut bir bilimdir. Bu yöntemin etkinliğinin sırrı, beyninizin retiküler aktivasyon sistemi, RAS, adı verilen bir bölümünde yatar. RAS, beyninizin kişisel kapı görevlisi, bir nevi filtre sistemi olarak düşünülebilir. Her saniye maruz kaldığınız milyonlarca bilgi parçasından hangisinin önemli olduğuna ve bilincinize ulaşacağına o karar verir. Bu mekanizmayı anlamak, zenginlik gerçeğinizin kilidini açmaktır. Retiküler aktivasyon sisteminiz, dikkatinizi neye yönelteceğinizi belirleyen bir program gibi çalışır. Onu neyle beslerseniz, size onu gösterir. Eğer zihniniz sürekli endişe ve kıtlıkla meşgulse, RAS size bu durumu doğrulayacak kanıtları, ödenmemiş faturalar, beklenmedik masraflar, filtreleyip sunacaktır.
Bu, beynin sizi güvende tutmak için tasarlanmış doğal bir mekanizmasıdır. Ancak bu program, bolluk ve zenginlik yaratma konusunda aleyhinize çalışabilir. İşte sabah niyetinin dehası burada devreye giriyor. O güçlü, duygusal olarak yüklenmiş beyanı yüksek sesle söylediğinizde, aslında rasınıza doğrudan bir komut veriyorsunuz. Beyninizin kapı görevlisine adeta şöyle diyorsunuz: Bugün, zenginlik, fırsat ve bollukla ilgili her şeye özellikle dikkat et. Bu, odaklandığınız şeyin genişlemesinin ardındaki psikolojik sırdır. Zihninizi, aramasını istediğiniz hedef için programlamış olursunuz. Bunun en klasik örneği, belirli bir modelde kırmızı bir araba almaya karar verdiğinizde yaşanır. Aniden, o kırmızı arabayı her yerde görmeye başlarsınız, değil mi? O arabalar daha önce de oradaydı. Ama rasınız onları önemli olarak işaretlemediği için fark etmiyordunuz. Sabah niyetiniz de tam olarak bunu yapar. Zihninizin filtresini, daha önce görünmez olan zenginlik fırsatlarını fark edecek şekilde ayarlar. Bu prensip, finansal fırsatlar için de birebir geçerlidir. Zihninizi bolluk için programladığınızda, rasınız gerçekliğinizi bu durumu kanıtlayacak şekilde filtrelemeye başlar. Normalde atlayacağınız bir iş makalesini fark edersiniz. Bir yatırım hakkında bir sohbete kulak misafiri olursunuz veya sizi zenginliğe götürebilecek bir soruna aniden bir çözüm bulursunuz. Bu fırsatlar muhtemelen her zaman oradaydı. Ancak zihninizin filtresi onları tespit edecek şekilde ayarlanmamıştı. Bu durum, psikolog Carl Jung'un senkronizasyon olarak adlandırdığı olguyla yakından bağlantılıdır. İçsel enerjiniz ve odağınız, ritüel tarafından programlanan, hizalandığında, dış dünya size yardımcı olmak için komplo kuruyor gibi görünür. Anlamlı tesadüfler artar. RAS, bu senkronizasyonları fark etmenizi sağlayan nörolojik temeldir. Bu, sihir gibi hissettirir. Ancak aslında bu, yarattığınız yüksek farkındalığın bir sonucudur. Olaylar arasındaki gizli bağlantıları görmeye başlarsınız. Bu sürecin, yoktan sihirli bir şekilde fırsatlar yaratmakla ilgili olmadığını anlamak çok önemlidir. Bu, etrafınızdaki sonsuz potansiyel alanında zaten var olan fırsatları algılama yeteneğinizin kilidini açmakla ilgilidir. Ritüel tarafından yükseltilen duygusal durumunuz, sizi bu yüksek enerjili fırsatlar için titreşimsel bir eşleşme haline getirir ve rasınız da bir işaretçi gibi onları size gösterir. Gerçek zenginlik, algınızı değiştirmekle başlar. Sabahları bu güçlü niyeti belirlemek, şüphesiz çok önemli bir ilk adımdır. Ancak gün uzun ve hayat, enerjinizi aşağı çekebilecek, odağınızı dağıtabilecek zorluklarla doludur. Bu, bizi bir sonraki mantıklı soruya getiriyor.
Bu yüksek titreşimli bolluk ve zenginlik durumunu gün boyunca nasıl koruyabilir ve sürdürebilirsiniz? Çünkü sabah kazanılan bir savaş, gün içinde kaybedilirse bir anlam ifade etmez. Sabah niyetini belirlemek, güçlü bir roket ateşlemek gibidir. Sizi doğru yöne fırlatır. Ancak günün stresi ve beklenmedik olayları, bu roketin rotasından sapmasına neden olabilir. İşte bu yüzden, gün boyunca enerjinizi yeniden ayarlamak için basit tekniklere sahip olmak çok önemlidir. Bu, sabah yarattığınız o yüksek titreşimli zenginlik frekansını korumanın ve sürdürmenin anahtarıdır. Bu, bolluk bilincini geçici bir histen, kalıcı bir yaşam tarzına dönüştürme sanatıdır. Bunun için ilk ve en basit teknik, sabahki ifadenizi sessiz bir mantra olarak kullanmaktır. Örneğin, stresli bir toplantıya girmeden önce veya zor bir görevle karşılaştığınızda, içinizden o güçlü cümleyi birkaç kez tekrarlayın. Ben bir para mıknatısıyım. Bu basit eylem, negatif düşünce döngüsünü kıran bir desen kesici görevi görür. Zihninize günün asıl görevini hatırlatır ve enerjinizi anında yeniden bolluk frekansına ayarlar. Bu sessiz mantranın işe yaramasının nedeni, retiküler aktivasyon sisteminize, RAS, nazik bir dürtme göndermesidir. Günlük koşuşturmaca içinde zihniniz kolayca dağılabilir ve odağını kaybedebilir. Ancak o mantrayı tekrarladığınızda, beyninizin filtresine unutma, bugün zenginlik ve fırsat arıyoruz mesajını yeniden iletirsiniz. Bu, kaybolan odağınızı geri getirir ve duygusal durumunuzu bilinçli olarak seçtiğiniz seviyeye yeniden yükseltir. İkinci güçlü teknik ise fiziksel çapalamadır. Bu, belirli bir duygusal durumu basit bir fiziksel harekete bağlama eylemidir ve en başarılı insanların kullandığı derin bir psikolojik sırdır. Sabah ritüeliniz sırasında, o şükran ve güç duygusunun zirvesindeyken, bilinçli olarak bir çapa oluşturabilirsiniz. Örneğin, baş parmağınızla işaret parmağınıza dokunmak veya saatinize ya da yüzüğünüze hafifçe dokunmak gibi bir hareket belirleyebilirsiniz. Bu çapayı bir kez oluşturduktan sonra, gün içinde enerjinizin düştüğünü hissettiğinizde, tek yapmanız gereken o basit fiziksel hareketi tekrarlamaktır. Bu dokunuş, sinir sisteminize anında bir sinyal gönderir ve sabah hissettiğiniz o güçlü bolluk ve zenginlik duygusunun kilidini açar. Bu, kelimelere bile ihtiyaç duymadan, duygusal durumunuzu saniyeler içinde değiştirmenin inanılmaz derecede etkili bir yoludur. Zihninizi anında yeniden programlar. Bu iki ana tekniğin yanı sıra, gün içinde kullanabileceğiniz başka mini yeniden ayarlamalar da vardır. Örneğin, bir şükran molası verebilirsiniz. Sadece 10 saniyeliğine durun ve o an şükrettiğiniz bir şeyi düşünün. Ya da sabah yaptığınız gibi sadece bir tane derin, bilinçli bir nefes sıfırlaması yapın.
Bu küçük ama tutarlı eylemler, zenginlik enerjisinin günlük baskılar altında dağılmasını önler ve bolluk akışını sürekli kılar. Bu teknikleri birer angarya olarak değil, birer özcustalık ve öz saygı eylemi olarak görmek önemlidir. Enerjinizi korumak, sürdürülebilir zenginliği çekmek için atabileceğiniz en temel adımdır. Çünkü içsel durumunuz, dış dünyanızın bir yansımasıdır. İçsel hizalanmanızı koruduğunuzda, dış dünya da istediğiniz bolluk durumunu size yansıtmak zorunda kalır. Bu, evrenin en temel yasalarından biridir. Bu basit ama güçlü günlük pratikler, sabah niyetinizin gücünü günün her anına yaymanın sırrıdır. Zihninizi bir kez programlamak yeterli değildir. Onu rotada tutmak gerekir. Bu teknikler, direksiyon başında kalmanızı ve hayat geminizi bilinçli olarak zenginlik ve bolluk limanına doğru yönlendirmenizi sağlar. Artık sadece bir yolcu değil, kendi finansal kaderinizin kaptanısınız ve bu, kilidini açtığınız en büyük güçtür. Artık sırrı biliyorsunuz. Bolluğun ve zenginliğin kilidini açmanın anahtarı dışarıdaki dünyada, daha zorlu işlerde veya karmaşık yatırım stratejilerinde değil. Anahtar sizin içinizde, her günün ilk 60 saniyesinde, zihninizin en güçlü olduğu o sihirli anda gizli. Bu bilgi artık sizde. Finansal kaderinizi yeniden yazacak olan araçlar artık sizin ellerinizde. Şimdi asıl soru şu: yarın sabah uyandığınızda ne yapacaksınız? Yine o tanıdık, yıkıcı alışkanlığa yenik düşüp telefonunuza mı sarılacaksınız? Yoksa bu yeni gücü elinize alıp, hak ettiğiniz bolluğu ve zenginliği talep mi edeceksiniz? Hayallerinizdeki hayat ile aranızda duran o basit, bilinç dışı alışkanlığa daha ne kadar izin vermeyi planlıyorsunuz? Size bir meydan okumam var. Bu 60 saniyelik basit ritüeli sadece ama sadece 7 gün boyunca deneyin. Sadece bir hafta. Sizi yıllardır geride tutan kıtlık zincirlerinden başka kaybedecek neyiniz var ki? Bu 7 günün sonunda hayatınızda belirmeye başlayan küçük senkronizasyonları, yeni fırsatları ve değişen enerjinizi fark ettiğinizde kendinize teşekkür edeceksiniz. Eğer zihninizi zenginlik için yeniden programlama ve gerçek potansiyelinizin kilidini açma konusunda gerçekten ciddiyseniz, bu yolculuk burada bitmiyor. Aslında daha yeni başlıyor. Bu gibi psikolojik sırların çok daha derinlerine inmeye devam etmek için hemen şimdi kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Çünkü bir sonraki videoda paylaşacaklarımızı kesinlikle kaçırmak istemezsiniz. Değişim şimdi başlar. Seçim sizin.